Sen niye geldin buraya? Ulaklar nerede?
Şehzademiz Cihangir yolladılar beni. Sandığı almaya geldim. Kendileri de hediyelerini sandığa yerleştirecekler.
Benim bundan niye haberim yok?
Dün şehzademiz bizzat geldiler buraya. Gerçi siz yoktunuz ama.
Doğru söylüyor usta. Dün şehzademiz emretmişlerdi. Ben size söylemeyi unuttum.
Hey Allah'ım sen bana sabır ver.
Günlerdir çalışmaktan helak olduk usta. Aklımdan çıkıvermiş.
İyi madem. Acele edin bari ağam. Aman dikkat edin başına bir şey gelmesin.
Merak etme.
Hemen götür. Şüphelenmesinler.
Güzel kumaş.
Destur Şehzade Cihangir Hazretleri.
Şehzadem.
Mustafa abime gidecek kaftanı görmek istedim. Hala bitiremediniz.
Bitti şehzadem. Hatta Amasya'ya yola çıktı bile. Size haber vermediler. Bir ağa geldi. Siz göndermişsiniz. Kaftanın içine hediye koyacakmışsınız.
Ne diyorsun, ne ağası? Ben kimseyi göndermedim.
Ey oğul! İşittim ki beyler, ağalar sana müstakbel sultan diye seslenirlermiş. Bu payeyi kendine yakıştırdığını düşünmek istemem. Zira bunun neticelerinin vahim olacağını bilecek tecrübeye sahipsin. Civarındakilerin hal ve tavırlarına dikkat edesin. Sevginin ve hürmetin mutlak bir hududu olmalıdır. Aksi gerçekleşir. Hudut aşılırsa bu boş sözler gereksiz cesarete sürükler insanı. Sana itimat ettiğimi, gönlümdeki yerinin ayrı olduğunu zinhar unutmayasın. Bu okuduklarını aklına nakşedesin ve doğru yoldan ayrılmayasın. Zira ancak o yol seni aydınlığa taşıyacaktır.
Gel.
Sultanım.
Ne bu halin?
Şehzademize hünkârımızdan hediye gelmiş. Yok yere endişelenmişsiniz.
Ne hediyesi?
Muhteşem bir kaftan yollamışlar.
Kaftan mı? Mustafa'm nerede?
Dairesindeler.
Bence hünkârımız gayet iyi niyetli davranmış. Çok güzel bir kaftan.
Gene de yazdıklarından huzursuz olduğu aşikar.
Giymeyecek misin?
Açın kapıları. Mustafa! Sakın giyinme. Sakın giyinme onu. Çabuk bırak elinden onu. Allah'ım sana şükürler olsun.
Ne oluyor validem?
Zehirli olabilir.
Bu mümkün değil sultanım. Hünkârımız gönderdiler.
Madem öyle, sen giy. Zehirli mi değil mi anlayalım.
Validem, hünkârımızın böyle bir şey yapacağı nasıl...
Sana giymeni emrediyorum.